Selam herkese. Bir fx fonksiyonu vermiş, parçalı bir fonksiyon. Diyor ki bu fonksiyon her x reel sayısı için türevlenebilir olduğuna göre a ile b'nin çarpımı nedir diyor. Bir fonksiyon her x reel sayısı, sayısı için türevlenebiliyorsa parçalı fonksiyon görüyorsunuz kritik noktası bir. Demek ki bir noktasında da kritik noktada da sağdan soldan türevine baktığımızda birbirine eşit olacak. Yani o noktada da türev olacak. Dolayısıyla bir de fonksiyon her noktada türevli ise demek ki fonksiyon sürekli bir fonksiyondur. E sürekli ise de limiti vardır. E kritik nokta bir ise bir noktasında ben limitine de bakacağım. Yani bir noktasına hem sağdan soldan türeve bakacağım. Bunlar birbirine eşit olacak. Hem de bir noktasında limitine bakacağım. Sağdan soldan limitleri bir noktasında birbirine eşit olacak. Dolayısıyla bu iki eşitlikten de A ve B'yi bulacağım. Önce türeve bakayım. Bir noktasına soldan yaklaştığımda şunu alacağım. Hemen türevini alırsanız bunun e, ne olacaktır? Soldan türevini aldığınızda on iki x olacaktır. X yerine bir verdiğinizde de on iki olacaktır. Sağdan türevini aldığımda bire sağdan yaklaştığınızda yani şu değeri alacağım. E, dört b x küp olacaktır. X yerine de bir verdiğinizde dört b olacaktır. Eşitlediğimizde de b'nin değeri buradan üç olarak bulunur. Limitine bakıyorum. Limit x bire soldan yaklaşırken bunu alıyorum. altı x kare artı a. X yerine de bir yazdığımda artı altı a olacaktır. Limit x bire sağdan yaklaşırken birden büyük değerler b x üzeri dört artı yedi alıyorum. X yerine de bir yazdığımda b artı yedi olacaktır. Dolayısıyla sağdan limit soldan limite eşit olacaktır. B yerine de üç yazarsak altı artı a'nın on olduğunu, a'nın da buradan dört olduğunu buluruz. A ile b'nin çarpımı da buradan on iki olarak bulunur.